Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Üçlüsü kanalımıza hoş geldiniz. Bugün karşınızda işte gördüğünüz gibi B N B coin var, BİNANCE coin var. Globalde bu Binance işte, e, kripto para borsası bildiğiniz üzere birinci borsa. Coin'i de çok güzel gidiyor. üç ay önce şey dört ay önce yirmi otuz dolardı. Şu anda gördüğünüz üzere iki yüz yetmiş beş dolar, iki yüz yetmiş dolarda geziyor ki bu, e, üç yüz kırk sekiz dolarları gördük arkadaşlar. Şöyle kimse atmamış. Hani çekilmesi gerektiğini düşünüyorum çünkü ben de kullanıyorum aynı zamanda. Ben de hani alsatçı değilim bildiğiniz üzere. Ben tamamen uzun vadeye yönelik tutuyorum elimde. Ki bu coinler gerçekten uzun vade olarak düşünürseniz gerçekten ikiye, üçe hatta dörde, beşe katlayacağını düşünüyorum ki yani işte yirmi otuz dolardan kaça geldi düşünün. Yani on x yapmış bir dol-, bir coin. Ee, dediğim gibi de arkasında Binance var. Ee, şu anda, e, şöyle bir kanalımız var arkadaşlar. Şöyle bir kanalımız var. iki yüz elli beş dolardan iki yüz yetmiş beş dolara kadar, yetmiş yedi dolara kadar bir kanalımız var arkadaşlar. Bu kanalda sürekli gelip gidiyor. İşte geçenlerde şöyle bir atak yaptı gördüğünüz üzere. E, ben burada dedim ki çıkacak ama tekrar bir sert bir, e, toparlama yedi işte. Sert bir düşüş yedi. E, bu tabii ki de o doğal şeylerdir. Ama, e, kısa vadede bence çıkacağını öngörüyorum. Neden dersiniz arkadaşlar? Bakın neden derseniz otuz Nisan'da hatta bundan daha yakın kısa sürede, e, coin yakımı olacak. Coin yakımı gerçekten oldukça güzel bir şey. Elinizdeki coinlere değer katıyor. Ya bu coin yakımı nedir? Dediğim gibi geçen de bir arkadaşa anlatmıştım. Coin yakımı arkadaşlar, e, toplam arzdaki işte bir milyon coin var. İşte bunun yüz bin coin'i yakıyor. İşte ne oluyor? Tabii ki de, e, az bir az olan bir şey her zaman değerli olur. İşte o şekilde oluyor arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bu da öyle bir şey. Grafiğe geçecek olursak arkadaşlar zaten B N B coin'i takip eden alan kişiler kesinlikle biliyordur ki işte coin yakımı nedir falan filan. Bunların hepsini takip ediyordur. Kesinlikle ben öyle düşünüyorum. Bilmeyen şeyi anlatmış oldum. Arkadaşlar şöyle bir durumumuz var, grafiğimiz var. Bizim şu kırmızı olan, e, şeyimiz, en büyük destek noktamız. Yani buradan geldi diyelim. Tekrar düşüş trendine geçti, kırdı burayı. Yani buradan gelip böyle çarpacaktır arkadaşlar. Tekrar yukarı çarpacaktır ki burada da aynı şekilde burada da olduğu gibi gördüğünüz üzere. E, şöyle bunu kırdı. Bunu kırdı. Sert bir düzeltme tekrar yedi arkadaşlar. Burayı kıramadı. Gördüğünüz gibi mum attı ama kıramadı. Ama kısa vadede ben şunu düşünüyorum ki çok, e, yani yatırım tavsiyesi olmasın burada ya da alın, alın ya da satın demiyoruz. Her videoda bunu bahsediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bize göre hani uyup da alın, alın ya da satmayın. Çünkü paranız sizin. Hani anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Size bağlı. Ya ben burada söylüyorum, siz araştırın. Kafanıza yatarsa alın, yatmazsa almayın. Yani son, sonunda hani üzülen sonuç. Çünkü para sizin. Ee, arkadaşlar burada şöyle bir şey olacak. Ee, ben, benim tahminimce şöyle bir çıkış yakalayacak. Eğer burayı kırdı takdirde, bakın burayı kırdı takdirde şöyle bir çıkış yakalayacak ve bu çıkış üç yüz kırk dört dolara kadar gidecek. Bakın ama nasıl gidecek? Ben size gi-, gidiş olayını anlatayım, gidişatı anlatacağım. Şöyle bir kademeli olarak çıkacak.
Bakın kademeli olarak çıkacak ve bunun arkasından şöyle bir düzeltme yiyecek. Bakın şöyle bir düzeltme yiyecek ve buralarda destek noktası oluşturacak. Yani bakın çıktığı yer mesela üç yüz sekiz dolar ve sekiz on dolar aşağı geri gelecek. iki yüz doksanlara geri gelecek ama düzeltme yemiş olacak. Ondan sonra bu düzeltmenin arkasından bam diye bir daha yukarı çıkacak arkadaşlar ve bu iki yüz kırk doları yakalamış olacak. Arkadaşlar ben bu, e, coin'i dört yüz dolar gibi rakamda bekliyorum. Bakın dört yüz dolar gibi rakamda bekliyorum. Ha olur mu? Orası meçhul ama ben bekliyorum dediğim gibi. Çünkü Hotcoin'de de aynı şey demiştim. Hotcoin'de de çok güzel, e, rakamlarını tuttu. E, bekliyoruz. E, yani bildiğiniz üzere Binance Coin'im efsane. Çünkü yani ta geçmişte var bu coin'in. Yani zaten çok anlatan hani kişi de görmedim ben YouTube'da. O yüzden çekme gereği duydum. İşte video çekme gereği duydum. Yani anlatayım diyeceğim şeyler bunlar. İşte şöyle bir üçgen formasyonu var bildiğiniz üzere. Yani işte şurada da güzel bir atak yapacağını düşündüm ama yapmadı maalesef. Yani geri buradan düzeltmeydi ki bu da Bitcoin'e bağlı. Tamamen Bitcoin'e bağlı. Yani başka bir şeyden dolayı değil arkadaşlar. Bu Bitcoin'e bağlı olduğu için böyle oldu. Şimdi yine Bitcoin'e bağlı olarak çıktı. Ama, e, bu çıkışın bence bu çıkışın kendine göre, kendi hasına göre bir düzeltme, yani bir yükseliş olacaktır arkadaşlar. Ben buna inanıyorum ki Binance Coin'i çok sevdiğim bir coin. Yani Binance, e, A D A, Ethereum, gerçekten bunların üçünü çok seviyorum. Ve şu anda, e, benim favori ara, favori coinler arasında da H O T da girdi, Holochain de girdi. Yani bekliyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar burada çok kısa şuna da değineyim. Yani bu işe giriyorsanız lütfen sabırlı olmayı bilin. Sabırlı olmazsanız her zaman kaybedersiniz. Şu zirveyi gördü ve zirveden almayın arkadaşlar. Kesinlikle zirveden almayın. Çünkü zirveden aldığınız takdirde zarar. Net zarar. Hani gerek yok böyle şeyler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şu anda mesela şu kısımda da şuna da, şuna da değinim hadi. Şu, şuna da değinim. Bitiremiyorum videoyu bu arada. Sizden vazgeçemiyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu kısma geldiği zaman ya da şu kısma geldiği zaman, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Şu kısma geldiği zaman yani, e, iki yüz otuz iki yüz kırk lira geldiği zaman bence çok güzel alım fırsatı verir. Bence. Benim fikrim. Yani siz ne dersiniz, nasıl düşünürsünüz bilemiyorum ama iki yüz kırk lira geldiği zaman, iki yüz otuz beş lira geldiği zaman güzel bir alım fırsatı verir. Ama düşeceğini pek ummuyorum ama işte hayat bu. Bitcoin, kripto paralar böyle düşüyor, kalka çıkıyor, böyle gidiyor. Ve son olarak şunu değineyim, kapatacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, tekrar uzatıyorum böyle ama hani sırf video uzasın diye söylemiyorum bunu. Sadece bilgi amaçlı ki Binance'in sahibi Za, Za'yı çok beğeniyorum arkadaşlar. Yani tweetlerine bakıyorum, gerçekten efsane bir adam. Kesinlikle takip etmelisiniz. Bilginiz olsun. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.